Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft videosuyla karşınızdayım. Şimdi kameramı açayım. Kamera, kamera. Açılmadı mı hala kamera? Niye kameram açılmıyor? Heh, arkadaşlar evet. Bugün video çekiyoruz. Mobizini şu kenara alalım. Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Minecraft videosu. Burak'la görüştük. Arkadaşlar. Burak'la görüştük bir gün biraz önce. Arkadaşlar o da Samsun'da. Ben de anneannemdeyim. O da anneannesinde, ben de anneannemsindeyim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çöl var. Tavuk. Seni öldürmem lazım. Çünkü aç kalacağım. Ay tabii. Gel lan buraya. Anam ya. Of ya. Nasıl çıkacağım, boğulacağım, boğulacağım. Tatim tatim tatim. Kır şurayı. Öleceğim ya. Arkadaşlar öleceğim. Boğulacağım. Kırdım kırdım kırdım. Oh. Ulan tavuk, ulan tavuk, seni öldürmezsem. Gel lan buraya. Al lan, al lan, al lan, al. Al. Oh canıma değsin. Tabii ki de gerçek hayatta hayvanlara bu kadar duyarsız değilim ama eşeğim olmak istiyorum. Bu eşeği nasıl besleyebilirim? Eşek orada kal eşek. Eşeğimi beslemem lazım. O zaman ağaçları kırmam lazım. Kırsam sopa ne ama ben elma istiyorum. Elmam da yok ki. Hiç elma yok. Sopa çıktı sadece. Maşallah. Ah, at var. Ama eşek ama at. Anam anam anam, dereye düşeceğim. Arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar çöle gideceğim. Aa, koyuncuk ne haber? Gel bili bili bili. Nasıl? Bak ben de koyun. Gel lan buraya. Oğlum. Ha, oh. Gece bir tane daha koyun bulursak. Hayır, bunlar beni öldürür. İnşallah birisi yoktur. Ha, İnşallah birisi yoktur. Arkadaşlar dün Kuzey Yıldızı'nı izledim. Çok heyecanlı.
Evet arkadaşlar. Ay, ya. Hayır, gece oluyor. Şu bir köye bir falan gitmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Zombi köyü olmasın bura? Hah, yok yok değilmiş. Merhaba köylü amca. Kocaman burnu olan amca. Ah, bir koyun daha. Bir koyun daha buldum arkadaşlar. Oley oley oley. Zıpla zıpla. Zıpla. Koyun mu bekliyorsunuz? Oo, bir taşta iki kuş maşallah. Şanslıymışız. Evet. Ulan koyun. Lan sen benden kaçamazsın. Arkadaşlar bu arada neden ben böyle bir şeyler yapıyorum? Neden kapı varken bacadan girmeye çalışıyorum? Maşallah evde çok genişmiş. Öldür, öldür. Evet öldü. Şimdi buradan kaçacağız. Kaçamadık. Kaçamadık ki yandık. Çok mu karanlık gözüküyorum arkadaşlar? Karanlık gözüküyorsam yorumlarda belirtin. Karanlık gözüküyorsun yazın. Arkadaşlar. Ya bu ne ya? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar çıkamadım. Samanımı o ben şu köye yarın bir saldırmak istiyorum ama ilk önce yatmam gerekiyor.
Hadi toplayın o şeylerinizi, gideceğiz.
Evet arkadaşlar, sabah olmuş ama ben şunu alacağım. Aldım yatak. Evet arkadaşlar, şimdi o köye baskın yapıyoruz. Allah Allah Allah. Bizi fark ettirmemek lazım. Fark ettiler ki beni. Yoksa boş mu lan? Ha, boşsa iyi ha. Ama şurayı kırmam lazım. Bekliyoruz. Bekleyeceğiz, ne yapalım? Hadi ya. Üf. Ha, kırdık. Ha, bekçi yokmuş. Güzel güzel. Ama sandık falan çıkıyor ha. En üstte çıkıyordu. Yine mi yok arkadaş? Kaç katlıymış. Of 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 maşallah. Çok güzel şeyler çıktı. Büyü şişesi. Evet, havuçları da. Hadi arkadaşlar evde kalın. Şu virüsü yenelim. Okullarımıza her tarafa gidebilelim. Lütfen evde kalalım. Bakın ben size video atarım.
Evde kalın siz yeter ki. Burada bir şey yok. Tamam, güzel. Tamam, şimdi envanterden çıkalım. Envanterden çıktık. Arkadaşlar şimdi buradan atlasak ölürüz. O yüzden yine buradan mı çıkacağız? Of çok saçma ya. Şöyle atlayalım bari. Atla. Evet, kapımız da şuradan. Güzel güzel. Buradan bayağı bir şeyler aldık. Oo bak şuradaki ev güzel. Üf be. Gerçek hayatta şöyle bir merhaba abicim. Ha. Ha, yemin et. Ha, öyle mi? Ben hırsız değilim. Ben bir garip Keloğlanım. Keloğlanım. Ay sen ne yapıyorsun? Öldüreceğim seni. Şok şok şok. Köye giren bir hırsız, bir katil, seri katil hapisten çıkıp köydeki bir adamı gizlice öldürdü. Ne haber? Takas yapalım. Ne alıyor? Ya boşver ya. Şu kitap ne yapayım ben? Ben de buradan kitap çalarım. <laughs> Kitap okurum. Oo, kitap saklıyor musun sen? Vay vay vay. Kitap saklıyorsun. Seni var ya. Arkadaşlar gevezelik bırakalım. Çalışalım, çalışalım. Abicim ben şu samanları alıyorum. Ekmeğe ihtiyacım var. Çok açım. Açlık seviyem iyi. Yani daha açlık seviyesini göstermedi. Gösterdi ama hala aç değil. Ben de şu evden bir şey çıkar zannettim ama çıkmadı. Ümidim, bütün ümidim orasıydı. Ama şimdi yok. Ama hiçbir bir yerde sandık yok. Siz ne kadar fakir bir köysünüz ya. Ulan bizim gerçek köyde pekmez mekmez bir şey oluyor. Sizde hiçbir şey yok. Ana ana tavşan tavşan. Tavşancık tavşancık. Gel buraya tavşan. Tavşan. Ya vurulmuyor şu tavşan. Bana mı saldıracak? Sanki saldırıyor da bu tavşan. Arkadaşlar şimdi tapınak buluyorlar. Tapınak buluyorlar, evet. Ben de tapınak bulacağım. Sen de tavşanlar da buna tapıyor herhalde. O ne lan, orada bir şey gördüm sanki. Ha, orada bir şey var. Orada bir şey var. O ne? Su kuyusu mu o? Bakın arkadaşlar şurada. Şurada. Ay bunun kışına.
Ay ay hadi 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 hadi. Maşallah çok zengin bir yermiş. Su kuyusu bile değil lan bu. Su kuyusu işte. Ama ben bir yer bulmak istiyorum. Hani bulabilirsek inşallah. Ah. Kaktüsün üstünden atladım. Arkadaşlar sadece bunlar var. Geceyi geçireceğiz maalesef. Bir şekilde geçirmemiz lazım ama ben çok kolay aldığım için zombiler falan yok. Güzel. Arkadaşlar ya ama sıkıldım, gidemiyorum. Boş boş geziyorum burada. Koş ya, koş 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 koş. Ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Oo, burada kocaman bir TNT patlamış galiba. Hem de koskocaman bir TNT herhalde. Anam ya. Allah böyle işin koşmuş. Hadi ya, ben ama bir tapınak bulmak istiyorum. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlara tapınak göstermek istiyorum. Tapınak hiç mi yok lan? Buluyorduk hani ya. Yok mu hiç? Merhaba tavşan. Arkadaşlar SFG 2 ya da neydi? SFG 2 ya da yani Special Forces Games Group 2 video istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarda belirtin ya da Minecraft videosu istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ya da internet kafe oyununu istiyorsanız yorumlarda belirtin. İsimlerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan güzelim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar dedim ve tapınak buldum. Tapınak buldum arkadaşlar. Arkadaşlar oraya gidince ben sizi arıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tapınağın içinden ne çıkanı göremedik. Atlayacağız maalesef. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hadi be. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüyorsunuz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.